Ben bir canım her şeyin ötesinde. Kimileri için canan, kimileri içinse sadece sokakta gezen bakımsız bir hayvan. Ben de bir canım her şeyin ötesinde. Yağmurlar yağıp sokakları seller aldığında çocukları için endişelenip sıcak bir yuva hayali kuran. Ben de bir canım her şeyin ötesinde. Tıpkı senin gibi, tıpkı senin annen gibi, önce yavrularım diye. Ben de bir canım her şeyin ötesinde. Acıkabilen, acı çeken, güneş yerini aya devrettiğinde, bir lokma ekmek bulamayınca çocuklarıma, boynu bükük evin yoluna düşen. Ben de bir canım her şeyin ötesinde. Düşünebilen, hissedebilen, seninle aynı duygulara sahip. Konuşamıyorum diye midir kimilerinin bana yaptığı eziyet? Konuşamasam da duymuyorlar mı yoksa haykırışlarımı? Bu arada beni, onu, bizleri sevdiğini söyleyip onca eziyete seyirci kalanlar. Sesimizi çıkaramıyoruz diye midir bizleri gözümü görmezden gelişleriniz? Ben de bir canım her şeyin ötesinde. Ağzım var, dilim yok. Sana çok da uzak değilim aslında. Acı çektiğimi sen de anlayabilirsin bir bakışta. Nasıl mı? Gözlerimden düşen damlalarda. Unutma, biz de bir canız her şeyin ötesinde.
Sevgili hayvansever dostlarım, herkese merhabalar. Günlerdir sosyal medya hesabımdan sizlere bir sürprizim olduğunu yayınlamıştım. Evet, büyük gün geldi. Bugün size sürprizimi açıklıyorum. Yapımcılığını ve sunuculuğunu amatörce kendimin üstlendiği Selda Korhan'la Patilerin Sesi adlı bir program hazırladık. Bir YouTube kanalı kurduk. Tamamen farkındalık yaratmak amacıyla hazırladık bu programı. İçinde hayvansever arkadaşlarımızın hayatından kesitler izleyeceksiniz. Uzman veteriner arkadaşlarımızdan sağlık köşemizde bilgilendirmeler dinleyeceksiniz. Hayatın onlarla birlikte ne kadar güzel geçtiğini daha zaten biliyorsunuz ama daha büyük kitlelere ulaştırmak için bu programı yaptık. Umarım hepiniz keyif alırsınız. Amacımız farkındalık. Hayat birlikte güzel diyoruz hep. Hayatın birlikte güzel olduğunu göstermek için lütfen bizi takipte kalın. Lütfen izleyin. Umarım keyif alırsınız. Umarım çoğalırız. Umarım herkes de bu empatiyi yaratabiliriz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederim.